Merhabalar, Eczane Hizmetleri Uygulamaları 2 dersi için tonik hazırlayacağım. Kullanacak olduğum ürünler çay ağacı yağı, maden suyu ve üzüm sirkesi. Uygulamaya başlamadan önce kullanacak olduğum ürünler hakkında ve tonik hakkında bilgi vermek istiyorum. Tonik gözenekleri sıkılaştırır, cildin nemini korur, ciltteki fazla yağı emerek akne ve sivilce oluşumunu azaltır. Tonikten sonra uygulanacak olan ürünlerin daha iyi emilmesini sağlar. Böylece nemlendirici ve serumların faydasını en üst seviyeye çıkartmış oluruz. Çay ağacı yağının içerisinde bulunan doğal antiseptikler akne ve sivilcelere karşı savaşarak cildinizin pürüzsüz olmasını sağlar. Maden suyu içinde bulundurduğu zengin mineraller sayesinde cildinizin ihtiyacı olan vitamini sağlar. Genişlemiş gözenekleri sıkılaştırarak cildinizi pürüzsüzleştirir ve ışıl ışıl sağlıklı bir cilde sahip olmanızı sağlar. Sirke ise cildinizi ölü derilerden arındırır, cildinizi temizler, gözeneklerin ve cilt lekelerinin açılmasına yardımcı olur. Hatta düzenli kullanımda yaşlılık lekelerinin de açılmasını sağlar. Ürünümüzü hazırlamaya başlayabiliriz. Öncelikle bir çay bardağı maden suyunu kabımıza boşaltıyoruz. Şimdi ise 2 yemek kaşığı sirke katacağız. 5 damla çay ağacı yağı. Bunu da kutumuza aktarıyoruz. Tonik hazırlama işlemimiz tamamlanmıştır. Artık toniğimiz kullanıma hazır. Uygulamaya geçmeden önce çalkalayınız bir miktar. Sonra gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Eğer hassas bir cildiniz varsa vücudunuzun belli bir bölgesine uygulayın. Biraz bekleyin. Herhangi bir tahrişe neden oluyorsa kullanmayınız.